Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband oynayacağız arkadaşlar. Ee, hangi kule, hangi şehirde? Ha, Nara şehrini kuşatıyoruz. Gördüğünüz üzere aslanlarla birlikte gireceğiz Allah izin verirse bu gördüğümüz kaleye. Şöyle birini indirdim. Bir kişi daha yok. Gençler gözükmüyor. Öldü. Gençler kalede üç yüz dört yüz kişi falanlar. Biz de yüz elli kişiyiz. Oy, birine headshot çektim. Birine daha headshot geldi. Peki şuradan şunu, şunu indirmem gerekiyor. Aynen. Onu indirirsem bizim adamlar birazcık rahatlar. Aynen. Çünkü gördüğünüz gençler dört mermide düştü. Bak oy. Adam tek de düştü. Yavaştan yavaştan. Gençler <clears throat> yüz yirmi kişi vardı hatırlarsanız en son. Şöyle yavaştan yavaştan şuraya doğru da bir göz atalım. Şöyle. Aa bak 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 bak. Gençler gördünüz değil mi? Ben bir şu adamı düşüreyim hemen. Lan gel daha nereye kaçıyorsun oğlum? Tek başınasın işte. Tek başıma. Çok güzel. Heh. Siz de göreceğiniz gününüzü. Aslında buraya gelip şunları arkadan indirmek daha mantıklı ama işte yapacak bir şey yok. Okumuz kalmadı dedi. Gençler bizimkiler bir hepsi bir çıksın. Cidden gördüm. Hah. Gençler yapabileceğim hepsini cida. Gençler şunları alalım. Başka cida var mı? Aa, şurada da bir cida var. Cida cida şu cidalar kuşanıp cida ok. Bunu alamazsın diyor. Cidayı da alalım. Şöyle bir cidamızı da alalım. Niye bunu alamıyoruz ya? Cida var işte.
Evet. Hiç attınız mı? Hah. Allah razı olsun lan. Gençler adam atıyor, ben topluyorum. Yere adam atıyorum ben de. Aha. Kalkanı kırıldı. Oha. Nasıl tutturamam ya. Şu cidaları tekrardan kuşanalım. Ah, ne oldu? Ah, tamam. Şuradan cidayı da aldığımıza göre başka cida var mı? Başka cida olmadığına göre. Yani şu, oy, çok muhteşem bir indirme şekliydi. Şuradan birini dahi vuramadık mı be? Gayrı kaleye girme vakti geldi gençler. Şöyle cidaları toplayayım ben. Şuradan şuraya doğru. Kimse ölmedi. Şu sesleri ben bir kapatayım hemen. Şöyle. Girin gayrı hadi. Ama çok bir şey aç, az bir şey açayım. Abi takıldık demeyin ya. F iki Yok, bir F bir F iki dedim. bir F bir F üç. Şimdi hücum edelim. Hücum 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 hücum. Bunların piyade olduğunu bir an unuttum gençler. Ben bir geçeyim şuradan. Şuraya geçmeye çalışayım. Gençler üç F bir F beş geri çekil dedim. bir F bir F beş çekil. Şunlardan geçemiyorum ki gençler. Hah. Sonunda ya. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Herhalde son bunlar kaldı. Çünkü bayağı bir kişi.
Bakın burada ses yok. Dönünce iki yüz doksan yedi ölü, yirmi beş yaralı, on üç ölü, yirmi üç yaralı. Çok güzel. Bozkır haydutu alalım. Gençler alıyorum çünkü şeye koyacağım. Oo, baya baya zayiatlar ya. Nara şehrinde kendi topraklarımıza katmış bulunmaktayız. Han'a git dedim. Kiralık kılıç var. Alalım sizi. Hancı. Buraya şunları verelim. Şunları geliştirip verelim. Ver dedim. Ver. Bunları da ver. Bunları da ver. Şu seksen dörde kadar vereceğim. Ve da yetmişe kadar, altmışa kadar verelim ya. Bir altmış tamam. Burada bir süre bekle dedim. Uludağ Kalesi bizim. Halma şehri bizim. Buraya mı geliyorlar? Gençler bu videonun burada sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.